Teraziler ve sevgili yükselen teraziler. Bu hafta e, yükselerinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Siz birebir şahsen kendinizle alakalı bir takım yenilikler yapma isteğindesiniz. Saçımı kestireceğim, saçımı boyatacağım, estetik yaptıracağım. Bu konularda e, önünüz açık söyleyeyim. Destekleniyorsunuz. Böbrekleriniz ve hormonlarınız konusunda e, size ufak bir uyarı yapmak istiyorum. Bu konularda işte bir sağlık kontrolü yaptırabilirsiniz. Bundan bir zarar gelmez. Bol su tüketmenizi tavsiye ederim. E, sonrasında Güneş ikinci evinize giriş yapacak. Gündeminiz maddi konular olacak. Çarşamba gününden itibaren işte ne nasıl para kazanabilirim? Gelir kaynaklarım neler olabilir? Bu gibi durumlarla mücadele içerisinde olacaksınız önümüzdeki bir ay. Kendi kazancınızla alakalı konularda nasıl arttırabilirim, nasıl daha fazla kazanabilirim gibi düşünceler içinde olabilirsiniz. Ee, büyük su üçgeni var ya bu hafta. Bu da size e, kendi paranızı kazanmanız için şu desteği sağlayacak. Bunu yaparsanız kolay olacak işiniz. Düzenli, planlı, belirli bir rutinle hareket ederseniz, atıyorum sosyal medyadan işte bir iş yapıyorsunuz evden, evinizden, sosyal medyadan bir iş yapıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Düzenli video atacaksınız. İşte e, planlı hareket, bir planlı içerik üreteceksiniz. E, planlı paylaşımlar yapacaksınız. Bakın Satürn de orada. Bir asker gibi hareket etmeniz lazım. E, fire vermeden. Bu şekilde hareket ederseniz size çok güzel gelir kaynakları açılacaktır. Haberiniz olsun. Çünkü büyük su üçgeniyle destekleniyorsunuz bu konularda. Evet, sizler için söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.